Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni video ile daha sizlerleyim. Bugün 2 Ocak 2022, yeni yılın ikinci günü. Hatta saat Türkiye'de gece yarısını geçti, 1'i 20 geçiyor. 3 Ocak bile diyebiliriz. Takipçilerime söz vermiştim Instagram'da yeni bir video yapacağım diye. Biraz geç oldu ama artık ne yapalım, sabah kalkınca izlerler ve dediğim gibi ara sıra kişisel gelişim videoları yapmayı da seviyorum. Hatta bu ara fazla ağırlık veremedim o konulara. O yüzden oraya biraz daha yönelmek istiyorum. Şimdi yeni yıla girdik değil mi? Birçok kişinin böyle yeni bir listesi var. Yeni yılda şunları yapacağım, bunları başaracağım, bilmem ne. Bu aslına bakarsanız birçok insanın 2001 önceki yılda başaramadığı istek listesi. İşin özü budur. Ve yıllar önce, şimdi detaya girmeden önce size bir örnek vereyim. Bütün bu hikaye nereden benim aklıma geldi onu anlatayım. 5-6 yıl önceydi. O zamanlar bir şirkette çalışıyorum. Çalıştığımda bir hanımefendi vardı. Kendisi böyle 50'li yaşlarında ama çok olgun. Böyle çok hanımefendi, çok kibar birisiydi. Ve bir gün sohbet ediyoruz. İşte Eylül-Ekim ayı gibi filandı. Ya dedi işte dedi ben dedi biraz kilo aldım dedi. Spora başlayacağım filan dedi. Aa dedim süper, nereye gidiyorsun filan. Karar vermedim dedi. Ocak ayında başlayacağım dedi, tamam mı? Ya Ocağa 3 ay var. Niye Ocak dedim. Ya dedi o dedi benim dedi yeni yıldaki isteklerimden, hedeflerimden birisi filan. Ya çok kalbini kırmak istemedim. Ha iyi inşallah, ne diyeyim 50 küsur yaşında bir hanımefendiye yani. İyi inşallah ben de o zamanlar 26-27 yaşındayım. İnşallah da istediğin gibi gönlünce olur filan dedim, geçtim gittim. Sonradan çok düşündüm ya. Yani neden mesela insanlar bir şeyleri başarmak için, yani hayatında bazı değişiklikler yapmak için yeni yılı bekler ki? Neden? Ve ayrıca hani yeni yılın anlamı ne bir kere onu da bir düşünmemiz lazım. Yeni yıl teknik açıdan dünyanın yörüngenin etrafında bir tam dönüşünü tamamlaması. Evet, millet buradan yani mesela baba ne yapıyor? 31 Aralık pizzalar, hamburgerler, löp löp löp. 1 Ocak ah artık sağlıklıyım. Yok ya. Öyle bir dünya var mı? Yani bir kere tavırda bazı davranışlar, değişiklikler yapmak için, o davranışların alışkanlığa dönüşmesi için bilimsel açıdan 67 gün boyunca sizin bunları uygulamanız lazım. Yani öyle 31'inde baba takılayım, hamburgerler, pizzalar, ayın birinde ben sağlıklıyım, öyle bir dünya yok. Zaten buna bağlı olarak da ayın 15'i itibariyle insanların %70'i o yeni koyduğu planlarından, kararlarından, bilmem nelerinden vazgeçiyor. Ocak sonu itibariyle bu rakam %85'e çıkıyor. Yani bu neden? Çünkü kolay değil. Yani insanlar zannediyor ki bir gecede böyle sihirli bir şekilde değişeceğim. Bana bu çok saçma geliyor. Yani yeni yıl dediğiniz o kutlamalar. Bu arada şeye de girmek istemiyorum. Efendim yeni yıl kutlanmaz, gavur işi bilmem ne. Ben böyle şeylere yani pabuç bırakacak bir insan değilim. Bunlardan konuşacak bir insan da değilim. Beni az çok tanımışsınızdır. Ya bana mesela bence yeni yılın özelliği servis sektörü için bir pazarlama dehası yeni yıl. Niye?
Ben 30 Aralık'ta gidersem bir restorana 100 lira vereceğim. 31 Aralık aynı restorana gidersem 500 lira vereceğim. Niye? <laughs> Ne değişiyor bir günde? Masraflar mı artıyor? Hayır. Pazarlama dehası. Ha sırf yeni yılda değil. Mesela 14 Şubat. Ya kardeşim ben kız arkadaşımı veya partnerimi, sevdiğim kişiyi niye bir tek 14 Şubat'ta anıyorum ya? Ben her gün ona hediye alabilirim. Değil mi? Yani bana çok mantıksız gelir. Yani hatta size de söyleyeyim, 14 Şubat'ın tek işe yarayacak yanı nedir? Ki bekarlar için söylüyorum bunu da. Bir mekana o akşam gittiğinizde bir bara, restorana, bir kulübe, orada gördüğünüz bütün yalnız kişiler yalnızdır yani %99 ihtimalle. Yani tek orada bir tek bir bazı düşünceleri aklınızda netleştirebilirsiniz. O kadar. Onun dışında bir işe yaramaz yani. Veyahut anneler günü. Ya kardeşim ben annemi 365 gün seviyorum. <laughs> Neden annemi illa belli bir günde hediye almam gerekiyor ki? Hatta size şunu da söyleyeyim. Anneler günü o verilen tarihte değil ya, bence benim annem için anneler günü benim doğum günümdür. Çünkü benim doğduğum gün o kadın o sıfatı hak etmiştir. Anne olmuştur. Değil mi? Ya bana hiçbir zaman mantıklı gelmiyor. Babalar günü mesela. Hatta babalar günü daha da kötü. Benim de yaş oldu 34. Babalar günü milleti arıyoruz, kutluyoruz. E hadi artık sıra sende. Hadi. Şimdi orada kurtuluş da yok o cümleden. Yani bana bilmiyorum ya, ben annemi, babamı, kız arkadaşımı sevdiğimi bana hatırlatılmasına gerek yok kardeşim. Ben bu insanlara her zaman zaten gerekli saygı ve sevgiyi gösteriyorum. Ve böyle bir özel güne de, hatta ya şunu da söyleyeyim. Böyle bir özel günde bana çok mantıksız geliyor. Yapacaksınız, bu insanları mutlu edecekseniz ya öncesinde ya sonrasında sürpriz böyle random bir gün seçin. Orada o zaman bu insanları mutlu edin ki sürprizin böyle bir tadı olsun, bir güzelliği olsun. 14 Şubat'ta herkes zaten bir şey bekliyor. Yani ben kız arkadaşım olduğunda direkt söylüyorum, 14 Şubat evde yatan yani. Hiçbir şey yok. Çok istiyorsan hadi diyeti bozar pasta yeriz, o kadar yani. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Efendim anneler, ya kardeşim ben anneme istediğim gün bir şey alırım. Niye bana belli bir günü dikte ediyorsun ki? Bana çok saçma geliyor. Daha da ilginci, ben işte işlerim dolayısıyla şu anda Londra'dayım. Biliyorsunuz yakından Instagram'dan takip edenler bilir. Şubat Mart ayı gibi de döneceğim Türkiye'ye. Temel dönüş yapıyorum. Yüksek lisansımı falan burada yapmıştım. Şimdi İngiltere'deki anneler günü ile Türkiye'deki anneler günü farklı tarihlerde. Şimdi benim annem İngiltere'de beni ziyarete olduğu sırada İngiliz Anneler Günü olursa annemin Anneler Günü'nü kutlayacağım mı? Biz İngiltere'deyiz çünkü. Ya da ben buradayım, annem Türkiye'de. Nasıl olacak? Hangi gün? Yani bir garip, anlatabiliyor muyum? Mantıklı gelmiyor bana. Ve ya buna benzer olarak da arkadaşlar herkes istediğini kutlar. Bu arada saygı duyuyorum. Ben sadece kendi düşüncemi söylüyorum sizlere. Yahu ya mesela bana çok mantıksız geliyor. 30 yeni yıl yeni ben. Niye? Yani mesela neden yeni gün yeni ben değil?
Değil mi? Mutlu olmak için, umut dolu olmak için her yeni güne uyanmak yeterli sebep değil midir? Neden yani? 1 Ocak'ın özelliği ne? Diyeceksiniz ki efendim her gün yeni güne uyanıyoruz. 1 Ocak özel, yılda bir defa oluyor. Öyle mi? Ben size daha özelini söyleyeyim. 29 Şubat'ı niye kutlamıyoruz? 4 yılda bir oluyor. Değil mi? Asıl kutlamanın orada yapılması lazım. 4 yılda bir daha seyrek. Yani dolayısıyla bu tamamen bir insanların aklında bir, nasıl anlatayım ben size, bir mental programlamadır aslında. Ya benim için, ben bu videoyu niye yapıyorum? Ya bir hedefe ulaşmak istiyorsanız bunun efendim 1 Ocak, 1 Şubat, 10 Mart fark etmez. İstediğiniz an, istediğiniz dakika buna başlayabilirsiniz. Bunu size anımsatmak için yapıyorum bu videoyu arkadaşlar. Çünkü ya beni Haziran olmuş, baba işte ben 10 kilo vereceğim. Hadi ya süper, ne zaman? 1 Ocak'ta. Yeni yıl şeyim bu benim kararım. Bu çok yanlış. Bu çok yanlış. Bu kalıplara girmeyin. Ya çünkü bir şeyden memnun değilseniz bunu hemen değiştirin, değil mi? Mantıklı değil çünkü. Ya kardeşim iyi, ben demek ki fiziğimden memnun değilim ki kilo vereceğim diyorum. İyi de niye 3 ay daha o memnun olmadığım halimle devam ediyorum? Değil mi? Neyse. Bunun yanı sıra da plan yapmak müthiş bir şey. Bayılıyorum. Ben o konuda zaten sizlere daha önce de bu konuda videolarda yapmıştım. Plan yapmak müthiş bir şey. Fakat plan yaparken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir konuda. Şimdi mesela ne diyoruz? Şimdi yeni yılda ne yapacağım? Hadi diyelim ki yapıyorsunuz planla. Saygı duyuyorum. Haftada bir kitap okuyacağım. Muazzam. Bunu yapabilen var ya, bir senede ömründeki değişikliği akıl sır erdiremez. Yani 1 Ocak 2023'te dönüp baktığında inanılmaz bir, bambaşka bir insan olarak karşımıza çıkar. Bu muazzam. Şimdi bir yılda 52 kitap okuyacağım. Çok geniş bir kavram. Çok geniş. Onun yerine bu ne demek? Bir yılda kaç hafta var? 52. İyi. Bir ayda ortalama 4 hafta var değil mi? Ben ayda 4 kitap okuyacağım. Haftada bir kitap okuyacağım. Peki haftada bir kitap okumak ne demek? Arkadaşlar haftada bir kitap okumak demek ortalama bir kitap 350-400 sayfa değil mi? 3 aşağı 5 yukarı sizin günde 50-60 civarı, 60 sayfa arasında bir kitap okumanız lazım demek oluyor. Haftada bir kitap, yılda 52 kitap bitirmek için. Ha bu ne olur? Kitap gelir 150 sayfadır, kitap gelir 500 sayfadır. Bunlar birbirini 3 aşağı 5 yukarı dengeler. Ve bir de arkadaşlar ben bu ara şeye çok kafayı takmış durumdayım. Bu çok üst düzey performans gösteren atletleri inceliyorum. Yani mesela ben kendim basketbol geçmişim olduğu için basketbolcuları inceliyorum. Michael Jordan, Kobe Bryant gibi. Ya bu insanların sadece hani ya yetenek sözcüğüyle bu insanların yaptıklarının, başardıklarının aslında biraz da küçümsendiğini değerlendiriyorum. Ya işte Michael Jordan bilmem ne ama çok yetenekli ya filan. Ya sadece yetenek mi yani? Dünyadaki tek yetenekli adam o mu? 8 milyar insandan. Farklı bir şeyler yapmış olamaz mı? Araştırıyorum, okuyorum. Belgeseller izliyorum. Yani mesela Kobe Bryant'ın, ki ben basketbol oynadığı dönemde benim favori oyuncum falan da değildi yani, onu da belirteyim.
Saygım sonsuz. Başarısına saygım sonsuz. Dediği bir laf var. Diyor ki şimdi bu adam bakın lisede yaz ayından bahsediyor. Pardon, yaz ayı değil, okul döneminden. 8'de dersim vardı diyor. Sabah 5'te ilk antrenmanımı yapıyordum diyor. 5'ten 7'ye kadar. 7'de duş al, kahvaltı yap bilmem ne, 8'de derse giriyordum diyor. Öğle arasında 1 saat antrenman yapıyorum diyor. Akşamları da 2 saat top antrenmanı yapıyordum. Günde 5 saat. Bunu ne kadar süre yaptım diyor. Vallahi 20 yıl boyunca yaptım falan diyor adam. Yani tabii ki basketbol kariyerinden sonra, pardon okul hayatından sonra işte liseden direkt NBA'ye geçişi var filan. Bu disiplini ne kadar sürdürdün diyorlar. Vallahi 20 yıl sürdürdüm diyor. Neden diyorlar? Hani bak lisede ya bırakın liseyi, şimdi mesela borsadan bir örnek verelim. Borsa eğer öğrendiğinizde o uzun vadede size düzenli olarak gelir getirebilecek bir sektör değil mi? Çok güzel. Ya millet bir saat erken kalk, borsayla ilgili her gün bir saat oku, bir yıl sonra geleceğin noktada şaşırırsın. Bunu yapacak kaç kişi var aramızda? Çok yok değil mi? Bu adam lisede değil bir saat erken kalkmayı, saat bak 5'te idmana başlaması için bu adamın 4'te en geç 4.30'da kalkması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ve diyor ki Kobe Bryant, ya bak ben her gün günde 5 saat çalışıyordum. Böyle böyle böyle. Fakat benim rakiplerim, yaşıtlarım yazları idman yapıyorlardı. Yazları çalışıyorlardı. Böyle böyle olunca ne oldu? 1 ay, 3 ay, 5 ay orta vadede, uzun vadede bu birkaç yıl olduğunda artık aradaki fark o kadar açılmıştı ki. Çünkü ben her gün o insanlardan 3 saat fazla antrenman yapıyordum. Her gün. Şimdi orta vadede aradaki fark o kadar açıldı ki artık kapanmaz boyuta geldi. Çünkü bu adamların kulüp, takım antrenmanları dışında kendini geliştirmek için antrenman yaptığı dönemler sadece yazları. Ben yaz kış her gün antrenman yapıyordum. Aradaki fark öyle bir açılıyordu ki belli bir süreden sonra kapanmıyordu diyordu. Bakın bu müthiş bir mantık. O yüzden de ben bir önceki videomda anlattığım gibi maalesef galibiyetin, zaferin kolay yolu yok. Maalesef çok sıkıcı olsa da çok çalışmaktan başka çaresi de yok. Hakikaten yok. Ben bunları size anlatıyorum. İyi de bakın bu her bir cümlenin arasında, her bir videonun arkasında okunmuş onlarca kitap var, düzinelerce kitap var. Geçirilmiş, faydalı olduğunu umut ediyorum. Uykusuz nice geceler var. Ha bu arada ben bile hala yolun başındayım. Bildim demiyorum. Ben hiçbir zaman bir şey vaat etmedim kimseye zaten. Mesela bir diğer değinmek istediğim konu böyle bu hani genel bir bakış açısı olsun kişisel gelişime. Mesela insanların 15 ayın 15'i itibariyle bu yeni kurallarından vazgeçmeye başlaması, kurallarını, kanunlarını bozmaya başlaması yeni yıl için neyle alakalı? Tamamıyla dışarıdan gelen motivasyonla alakalı. Bir önceki videomun konusu.
Ben size motivasyon veremem. Bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün, 10 gün sonra gider. Motivasyon içinizden gelmeli. Ve bu nasıl gelecek? Şimdi başarıyı, hayatında daha üst seviyelere ulaşmayı herkes istiyor değil mi? Bu insanın doğasında var. Bunu yapabilmek için de nasıl olmamız lazım? Neye odaklanmamız lazım? Sevdiğimiz konulara odaklanmamız lazım. Bir insanın sevmediği bir konuda başarılı olma şansı sıfıra yakındır arkadaşlar. Neden? Ya siz şey gördünüz mü? İşte ben ne bileyim ben X sektörüne girdim. Vallahi hiç alakam yoktu ama vallahi bir anda çok başarılı olduk. Öyle bir şey var mı yani? Mümkün mü? Steve Jobs bile ne diyor? Sevdiğiniz işi yapın. Neden? Çünkü başarılı olmak o kadar zor ki. Sevmediğiniz bir işte zaten ilk zorlukta bırakır gidersiniz. Kobe Bryant basketbolu sevmeseydi sabah 5'te nasıl kalksın ya? Antrenmana başlasın. Günde 5 saat nasıl idman yapsın? Ne seviyorsanız onu bulun, ona odaklanın arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim ya, hepinizden bir bakın kendiniz için, benim için değil. Neyi seviyorsanız her gün, hatta haftada 4 gün yapın sadece. Yapabilen her gün yapsın. Yarım saat sabah erken kalkın ya. Sabah erken kalkın. Yarım saat neyi seviyorsanız, ya ne bileyim ben tişört üretmek de olabilir, saatler olsun, borsa olsun, ne gelir işte göz olsun, gözlük olsun, saç tasarımı olsun, ne olursa, neyi seviyorsanız günde her sabah bir yarım saat erken kalkın ve bu konu hakkında yarım saat bir okuma yapın ya. Bir okuyun arkadaşlar, araştırın. Bir yıl sonra gelebileceğiniz noktada size aklınız hayaliniz ermez. Ama her gün yapacaksınız. Her gün yapacaksınız. Hadi yapamıyorsunuz, bahane oluyor. Hadi haftada 4 gün yapacaksınız. Ve sadece yarım saat günde. Ya şimdi efendim benim zamanım yok. Allah Allah. Ya zamanın yoksa artık bu devirde, o bir kere o bahane yani, onu geçelim de. Bu devirde zamanın yoksa kardeşim yemek yerken bile artık telefondan şöyle okuyup araştırabiliyorsun değil mi? Bahane yok, çözüm üretelim yani. Bunu denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve planlarınız neyse yılbaşı planını bak ben eleştirdim. Yaptıysanız bile onu küçük lokmalara bölün. Küçük lokmalara. Ben sana katılıyorum Bir.Ekonomist. Ben de yılbaşı planı yapmıyorum. Saçma. Ben bir şeyi değiştirmek istiyorsam anında o konuyla ilgili harekete geçerim diyorsanız da o planınız neyse, işte kilo vermek, kas kütlesini arttırmak, daha çok para kazanmak, nasıl yapacaksınız kardeşim? Metodolojisini belirleyin bunun. Ve küçük lokmalara bölün. Günlük daha hareketlere bölün bu metodolojiyi. Çünkü ben bir haftada bilmem ne yapacağım. Bu çok geniş bir kavram. Bir haftada kardeşim, bir hafta pazartesiden başlıyor pazara kadar. Ne zaman yapacaksın? Pazartesi mi yapacaksın? Salı mı? Pazartesi salı yorgundun. Çarşamba mı yapacaksın? Ay ma kim uğraşacak? Cuma'ya mı bıraktın? Cuma'da haftanın yorgunluğu. Hadi bir elimizde kaldı cumartesi.
Değil mi? Bir hafta dedim mi çok geniş. Bir ay dedim mi falan. Aa, artık onun geri dönüşü yok. Hele bizim gibi son dakikacı milletlerde yalan o yani. Ben bir ayda şunu başaracağım, sallamasyon. Bir ay diyebilirsin ama onu lokmalara böl. Bir ay bir haftada neye tekabül ediyor? Hedefin neyse. O bir haftadaki plan günlük lokmalara böldüğünde her gün nasıl bir aktivitede bulunman lazım? Ne yapman lazım ki o her günün sonunda o hedefine bir adım daha yaklaşabilesin? Değil mi? Böyle böyle arkadaşlar. Ya bakın, gelebileceğiniz noktada aklınız, hayaliniz ermez yani. Ben şeyi düşünüyorum mesela, planlarımdan birisi, her bir takipçim, çok büyük bir istekte bulunmayacağım, 20 kitap okusun mesela. Muazzam, şaşırırsınız ya. Ya 20 kitap sizi muadillerinizden 25 adım falan ileri atar. Neden? Çünkü biz yılda 4 kişinin bir kitap okuduğu bir milletiz yani. Bu ne demek? Bir kitap 400 sayfaysa yılda adam başına 100 sayfa okuyoruz yani. Siz bir birey olarak kalkıp da 20 kitap okursanız her bir kitap hadi 400 sayfa olsun. 20 kitap 8000 sayfa yapar. 80 kat fazla okumuş oluyorsunuz averaj bir bireyden Türkiye'de. Ya bu sizi nerelere götürür biliyor musunuz? Ya bu mesela müthiş bir şey. Ben bunu Instagram'da başlatacağım. Hakikaten bunu düşünüyorum. Diyeceğim ki takipçilerime ya hani şunu yapın. Hadi hep beraber yılda 20 kitap okuyalım. Ha, kaç kişi katılır, yapar, yapmaz, sallar, atar, tutar. Ben onu bilemem. Günah boynuna, ben kimseye bir şey yaptıramam ki zorla. Herkes ne istiyorsa onu yapar. Ama öyle bir aktivite hakikaten başlatacağım. Ve liste oluşturacağım takipçilerime. İşte Ali şunu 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 okudu. Veli bunu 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 okudu. Osman bunu bunu. Ayşe bunu bunu bunu. Ya müthiş, birbirimizi istiyorum ki olabilirse tabii veya olduğu kadar diyelim. Hiç olmaya da işe yaramaya da bilir. Bilemem, bir şey diyemem. Birbirimizi motive ede ede, birbirimize örnek ola ola yapalım ya. Neden olmasın yani? Çünkü burada hepimizin ortak amacı zaten kendimizi geliştirmek, bilime odaklanmış, bilime aşık, bilime sevdalı insanlarız. Neden yapılmasın yani? Ben böyle değerlendiriyorum. Efendim yeni yılda şunu yapacağım, yeni günde bunu yapacağım. Müthiş, müthiş ama planlarınızı yaparken sosyal baskılara boyun eğmeyin. Yani Eylül oldu, hadi Ocak'ta başlarız. Ya niye Ocak'ta kardeşim? Bugün başla, bugün ne tutuyor ki seni? Bak ben söz verdim diye binlerce yapabileceğim iş varken gece 10.45 Londra saatiyle video yapıyorum sizin için yani. Ne kazanacağım ben bu videodan? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Zaten bildiğiniz gibi yakın takipçiler bilir. YouTube'da videolara reklam koyuyorum bazılarına. O kazandığım bütün parayı da gelecek yaz Ahbap Derneği'ne bağışlayacağım. Açıkladım bunu zaten. Değil mi? Ya dolayısıyla benim bu videolardan gelirim sıfır. Bu videoların bana kattığı şey sıfır. Popülarite derdinde değilim. Öyle bir derdim olsa Böyle şeylerle uğraşmam, nasıl kız tavlanır diye bir video yaparım, yer yerinden oynar yani. Derdim o da değil. Para da kazanmıyorum. Sadece bilgimi paylaşıyorum. Çünkü insanların hayatına dokunabilmek kadar, pozitif anlamda dokunabilmek kadar güzel bir şey yok. Bugüne kadar da bir kişi de bana çıkıp da ya kardeşim ulan amma sallıyorsun falan da demediğine göre bir şeyleri doğru yapmışım demek ki. O yüzden de hani başkalarının hayatına pozitif katkıda bulunabilmek kadar keyifli bir şey yok arkadaşlar. Ben bunun için yapıyorum bu işi. Bir kuruş para kazanmıyorum. Millet rica etti defalarca kez, ne zaman işte borsada eğitim videosu yapacaksın. Pardon, borsada eğitim kursu yapacak mısın? Ne zaman yapacaksın? Dedim yapmayacağım. Yapmayacağım. Ben burada para kazanmak için değilim yani. Ben sadece insanlara pozitif katkıda bulunmak için buradayım. Umut ediyorum arkadaşlar, böyle bir hızlandırılmış bir kişisel gelişim videosu oldu. Konudan konuya atladık. Ben çok keyif aldım bu videodan. Umut ediyorum ki size de bir noktada bile faydalı olabildiyse ne mutlu. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Yeni yılda öncelikle sağlık diliyorum sizlere. Ve sonrasında da her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Mutlu yıllar, iyi günler diliyorum. Ya da iyi akşamlar. Ya da belki de siz bunu yarın sabah göreceksiniz. İyi günler.